Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya pes etti, Türkiye'den satın almaya başladı. Değerli izleyenler, Rusya'da araştırmalar şirketlerin giderek yerli üretim araçlarını daha fazla tercih ettiklerini gösteriyor. Türk-Rus'ta yer alan haberde Rus şirketlerinin Türk malı makine alımına büyük artış denildi. Diğer yandan yaptırımlar Rus işletmelerinin Türk, Çin ve Hindistan malı makinelere de talebini artırdı. Gaidar Enstitüsü'nün anketine göre ithal makine satın almak istediğini belirten şirket temsilcilerinin oranı %9'a rekor seviyeye geriledi. Rusya'daki işletmelerin ABD ve Japonya'dan yaptıkları makine siparişleri %14 azalırken, Türkiye, Çin ve Hindistan'dan yapılan ithalatlarda ise büyük artış kaydedildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.